Evet, birinci sorumuz arkadaşlar. Hepinizin de bildiği ve tüm sınavlarda çıkan rasyonel sayılarda 4 işlem sorusu. Şimdi arkadaşlar bu sorulardaki önemli detay şu. Genelde bize parantez kullanır. Ne yapacağız? İşlem önceliğini gözeterek ilk önce parantez içlerini halletmemiz gerekiyor. Şimdi burada 1 bölü 6'ya başlangıçta dokunmayacağım. Direkt yazacağım. Eksi, elimizde 1 bölü 2 var. Eksi diyorum. Devamında 1 bölü 9'u yazmışlar. Şimdi arkadaşım 2 ile 9'u kaçta eşitlerim diye sorsam hepiniz 18 cevabını verirsiniz. Öyleyse 2'yi 9 ile 9'u da 2 ile genişletiyorum. Bakın buradan ne elde ettim? 1 bölü 6 eksi 9 bölü 18 eksi 2 bölü 18. Devamında bakın ne oluyor? 1 bölü 6 eksi 9'dan 2 çıktı. 7 bölü 18. Tekrardan payda eşitlemesi gerekiyor. Ne yaparız? 6'yı 3 ile genişletiriz. 3 bölü 18 eksi 7 bölü 18. Bakınız buradan eksi 4 bölü 18. Bulmuş olduğum bu sonuç yukarıdaki işlemin pay kısmı arkadaşlar. Getirip yerine yazıyorum. Bakın pay kısmını eksi 4 bölü 18 buldum. Bölü diyorum. Eksi 8 bölü 3. Elimde çarpma ya da bölme varsa ilk önce işaretini halletmem gerekiyor. Bakın yukarısı negatif, aşağısı negatif. Eksi bölü eksi artı oldu. Sonra rasyonel sayılarda bölme işlemi. Ne yapıyoruz? Birincisi aynen yazıldı. Evet, ikincisi ters çevrilip çarpıldı. Dostlar burada sadeleştirme yaparsam 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 6, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2. Sonuç olarak 1 bölü 12 cevabını elde ettim. Cevabımız A şıkkı değerli arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuzda arkadaşlar bakın ondalıklı sayılarda 4 işlem sorusu. Ondalıklı sayılar kısmında arkadaşlar özellikle bölme işleme dikkat edin. Neden mi? Bakın size şuraya minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Olayımız şu arkadaşlar. Diyelim ki 0,2 sayısına 0,04 sayısına bölmemizi istediler. Yapacağımız şey, yani düşüneceğimiz şey şu. Ondalıklı sayıların virgülden sonraki basamak sayıları aynı olmak zorunda. Bakın 0,2 virgülden sonra bir basamak. 0,04 virgülden sonra iki basamak. Basamak sayısı aynı değil. Öyleyse ne yapıyorum ben? Yukarıya bir tane 0 ekliyorum bakın. Böylece basamak sayısını aynı yapmış oldum.
Basamak sayısından sonra virgül yokmuş gibi sayıları yaz. 20 bölü 4 eşittir 5 olarak bulmuş oldum. 10 saniyelik soru arkadaşlar. Peki bu bilgiyi hadi ikinci sorumuzda uygulayalım. Dikkat ederseniz bakın. Şurada bir tane bölme işlemi var arkadaşım. Ne yaparım ben? Birin yanına bir tane virgül hop sıfırı yaz. Bu işlemi yaptıktan sonra 2 artı 10 bölü 1 bölü diyorum. 0,5'i yazdım arkadaşım. Dikkat edersen yukarıda 12 mi oldu? Evet hocam. Bölü 0,5. Haydi devam. Şimdi 12'nin yanına bir tane virgül hop 0 bölü 0,5 dedim. Buradan bakın 120 bölü 5. Kardeşim 120'yi de 5'e böldüğün zaman tertemiz 24 elde edersin. Yani sorumun cevabı C şıkkıdır. Haydi öbür soruya. Üçüncü soru arkadaşlar tertemiz bir üslü sayı sorusu. Dikkat! Üslü sayı sorularında verilen tabanı en dibe, en çekirdeğe kadar indirmen gerekiyor. Haydi yapalım. 3 üzeri eksi 2. Şimdilik hiçbir şey yapamam. 2 üzeri 6. Şimdilik hiçbir şey yapamam. Oradaki 4 var ya. Evet. Ne yaparsınız? 2 üzeri 2 üzeri 2 dersiniz. Süper. Bölü. Şimdi arkadaşım 9 aldım. 9 nedir? 3'ün karesi üzeri eksi 1 çarpı diyorum. 2 üzeri 8. Süpersiniz. Birazcık düzenleme yapmamız gerekiyor. Dikkat. 3 üzeri eksi 2 çarpı 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 4. Bölü diyorum. 3 üzeri eksi 2 çarpı 2 üzeri 8. Hocam tabanlar aynıysa üstler toplanır. Süpersin kardeşim. Bakın 3 üzeri eksi 2 çarpı 2 üzeri 10 bölü diyorum arkadaşım. 3 üzeri eksi 2 çarpı 2 üzeri 8. Dikkat ederseniz burada sadeleşmeler olacaktır muhakkak. Ne oluyor bakın 3 üzeri eksi 2 ile 3 üzeri eksi 2 gitti mi? Evet. Geriye 2 üzeri 10 bölü 2 üzeri 8 kaldı. Hocam tabanlar aynı olduğunda eğer ki bölme işlemi yapıyorsanız payın üssü eksi paydanın üssü dersiniz. Harikasın. Yani işlemin sonucu 2 üzeri 2 eşittir 4. Cevap C şıkkı olarak bulundu değerli arkadaşım.
Dördüncü sorumuz arkadaşlar bir köklü sayı sorusu. Köklü sayılarda çarpma ya da bölme işlemi yaparken kök derecelerine dikkat edeceğiz. Eğer ki kök dereceleri aynıysa işimiz çok kolay. Neden? Çünkü ortak kökte yazma hakkına sahibiz. Bakın burada olduğu gibi karekök, karekök ve karekök var. Öyleyse ben buraya kocaman bir karekök çizerim ve derim ki 8 çarpı 6 bölü 3. Sol tarafı hallettim. Aç parantezi kardeşim. Kök 27. Kök 27'yi kök dışına çıkarırken 3 kök 3 diye çıkarırsınız. Artı kök 12 kök dışına çıkarken 2 kök 3 diye çıkar. Bölü diyoruz. Kök 75 kök dışına çıkarken 5 kök 3 diye çıktı. Süper. Hadi şimdi sadeleştirme işlemlerimizi yapalım. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz 8 var, 6 var, 3 var. 3'ü 3'e böldüm 1. 6'yı 3'e böldüm 2. 2 ile 8'i çarptım 16. Çarpı diyorum. Sağ tarafta bakın 3 kök 3 var. 2 kök 3 eklersem kardeşim 5 kök 3 bölü 5 kök 3. Hemen devamında 16'nın karekökü 4. 5 kök 3'ü 5 kök 3'e böldüğüm zaman 1 sonucunu elde ederim. Öyleyse cevap 4 çarpı 1'den 4. Yani B şıkkı olarak bulunmuş oldu. Geçtim bir sonraki soruya. Dostlar bir sonraki sorumuz faktöriyel sorusu. Yine bir tane gelen bir sorudur bu. Faktöriyel işlemlerinde her zaman en küçük olana benzetmeye çalışacağız. Bakın dikkat, en küçük olana benzetiyoruz. Şimdi bir tarafta n-5 faktöriyel var. Bir tarafta n-4 faktöriyel var. Size desem ki hangisi daha küçük? Tabii ki n-5 daha küçük dersiniz. Öyleyse n-4'ü, bakın n-5'e dokunmuyorum. Dikkat. N-4'ü n-5 faktöriyele benzetiyorum. Nasıl yapıyorum biliyor musunuz? N-4 çarpı bir tane azaltıyorum. N-5 faktöriyel. Harika. Eksi dedim. Öbür tarafa baktığım zaman bakın n-4'ümüz var. Bir de n-3'ümüz var. Küçük olan hangisi? N-4. O zaman n-3'ü n-4'e benzetiyorum. Ne yapıyorum bakın? N-3 çarpı bir tane azalttım. N-4 faktöriyel eşittir 1 bölü 30 mu? Evet hocam. O zaman arkadaşlar hemen rengimizi değiştirelim.
Ne yapıyoruz? N-5 faktöriyel, n-5 faktöriyel gitti. N-4 faktöriyel, n-4 faktöriyel gitti. İçim rahatladı çünkü faktöriyeller problem çıkarıyordu. Geriye kalan 1 bölü n-4 eksi 1 bölü n-3 eşittir 1 bölü 30 mu? Evet hocam. Buradan sonra ne yaparız? Tabii ki payda eşitleme işlemi yaparız. Yani n-3 ile burayı çarparım. Yani n-4 ile burayı çarparım. Bakın dostlar, elde ettiğim şey n-3 eksi n artı 4 bölü, dikkat, n-3 çarpı n-4 eşittir 1 bölü 30 mu? Evet. Sonra bakın üst kısımda yani pay kısmında 1 kaldı. Bölü n-3 çarpı n-4 eşittir diyorum 1 bölü 30. Şimdi payda kısmının 30 olması gerekiyor değil mi? Sağ üste doğru yazayım. Yani n-3 ile n-4'ün 30 olması gerekiyor. Dikkat edersen n-3 ile n-4 ardışık sayılar. Yani bir tanesine 6, bir tanesine 5 dediğim zaman olay hallolacak. Bu ne demek arkadaşlar? N gördüğün yere 9 yazarsan eğer n-4'ü 5 bulursun, n-3'ü 6 bulursun. Yani sorumuzun cevabı C şıkkı olarak karşımıza çıkacaktır. Bu sorumuz arkadaşlar bir 4 işlem sorusu. Bu tür sorularda genelde birden fazla ihtimal varmış gibi görünür. Ancak tabii ki sorumuzun bir cevabı olacaktır. Şimdi dikkat ederseniz ne yapmış? 3 basamaklı olan XXX sayısıyla 2 basamaklı YZ sayısını çarpmış. Şimdi ilk olarak şuradaki 888 dikkatimi çekti. Ne yapıyorum ben? Y ile XXX'i çarpıyorum. 888 buluyorum. Öyleyse bakın. Y gördüğüm yere 2 yazar. X gördüğüm yerlere de 4 yazarsam 2 ile 444'ün çarpımı 888 olur. Bu cepte. Şimdi aşağı tarafta bakın. Y gördüğüm yerlere 2 yazmıştım, öyle değil mi? Evet. Bu durumda şuradaki 2 hop yukarı geldi. 2 diye yazdım. Şimdi ben Z sayısıyla 4'ü çarpıyorum, 2 elde ediyorum. Z ile 4'ün çarpımından 2 değil de 12 elde etmem gerekiyor. Bu ise Z'nin 3 olması gerektiği anlamına geliyor. Yani sonuç olarak X eşittir 4, Y eşittir 2 ve Z eşittir 3 olarak bulundu. Soru bana üçünün toplamını sormuş. Bakın topladım, 9 olarak buldum. Cevabım C şıkkı değerli arkadaşlar.
Yedinci sorumuz arkadaşlar, ardışık sayılar konusu içerisindeki teklik çiftlik alt başlığına ait bir soru. Bu sorudan muhakkak bir soru karşımıza çıkacaktır sınavda. Yapmamız gereken şey vermiş olduğu sayıların teklik çiftlik... Olmadı. Yedinci sorumuz teklik çiftlik sorusu arkadaşlar. Ardışık sayılar konusunun bir alt başlığıdır ve bir tane soru muhakkak çıkacaktır. Yapmamız gereken şey şu. Verilen sayıların teklik çiftlik durumlarını incelememiz gerekiyor öncelikle. Bakın A, B ve C birer tam sayı olmak üzere. A artı B çarpı C ifadesi dikkat tek sayıya eşittir demiş. Öyleyse sağ tarafa çıkarayım daha rahat çalışmak için. A artı B çarpı C eşittir tek. Şimdi diyorum ki kardeşim A, B, C yazayım. Tamam. Şöyle kendimce bir tablo oluşturdum ki daha rahat göreyim. Şimdi A sayısının tek olduğunu düşünsem. Diyorum ki A sayısı tek. Tekle çifti toplamalıyım ki sonuç tek olsun. Yani B çarpı C'nin kesinlikle çift olması gerekiyor. Olabilecek ihtimalleri yazıyorum bakın. Tek dersin, çift dersin. Ya da çift dersin, tek dersin. Ya da çift dersin, çift dersin. Cepte. İkinci durum. Bu sefer A'yı çift kabul etsem. O zaman B çarpı C'nin tek olması lazım ki çiftle tekin toplamı tek olsun. Bu da demek oluyor ki hem B hem de C, yani ikisi beraber tek olmak zorunda. Şimdi buradaki bilgiler ışığında hadi maddelere bakalım. Demiş ki bana hangileri her zaman çifttir? Dikkat. Şimdi birinci maddede A parantezini alıp yazsam B artı C. Hadi kontrol edelim. Şimdi ilk durumda A'nın tek olduğunu biliyorduk. B'nin tek olduğunu biliyorduk. C'nin tek olduğunu biliyorduk. Sonuç olarak tek çarpı tek yani tek çıktı. Birinci madde elendi arkadaşım. Geçtim ikinci maddeye. Şimdi dikkat. Sayıların çarpımları çift olacaksa en az bir tanesi çift olmak zorunda. Zaten benim sağ tarafta bulduğum durumlara bakarsan mesela birinci durumda C çift, ikinci durumda B çift, üçüncü durumda B çift, hatta C de çift, dördüncü durumda A çift. Yani en az bir tanesi kesinlikle çift olduğu için ikinci maddenin sonucu çift çıkmak zorunda. Geçelim üçüncü maddeye. B artı C'ye bakıyoruz. Bakın.
B'nin tek, C'nin çift olduğu duruma bakarsak sonuç tek çıkacaktır. Yani üçüncüsü de her zaman doğru olmayabilir. Öyleyse sorumuzun cevabı B şıkkı olarak bulunacaktır. 8. sorumuzda arkadaşlar aşağıdaki cetvel üzerinde 3 sayı gösterilmiştir. Bu cetvel üzerinden seçilen bir x tam sayısına 2, 7 ve 12 sayılarından en yakın olanı 2. Dikkat! En yakın olanı 2, en uzak olanı ise 12 olduğu biliniyor. Buna göre x sayısının alabileceği değerlerin toplamı nedir? Şimdi dostlar ne yapmış burada? 0'dan 12'ye kadar bana bir tane cetvel vermiş değil mi? Yani burası 1, burası 3, burası 4, burası 5, burası 6. Devam. Burası 8, burası 9, 10 ve 11 yazabilirim. Şimdi ben neyi arıyorum? X sayısı için olabilecek durumları arıyorum değil mi? Hadi bakalım. Öyle bir x seçeceksin ki en yakın 2, en uzak 12 olacak. Bir tanesini seçeyim sizin için. X eşittir 0 alırsan bakın 2'ye en yakın, 12'ye en uzak oldu. Bir tane daha x eşittir 1 alırsan 2'ye en yakın, 12'ye en uzak olur. Bir tane daha x eşittir 3 alırsan bak 2'ye en yakın, 12'ye en uzak olur. Bir tane daha x eşittir 4 alırsan yine 2'ye en yakın, 12'ye en uzak olur. Ancak x'i 5 almaya kalkarsan bu sefer en yakın 7'ye olur. Bakın ara 2 birim oluyor. Bu demek oluyor ki x yerine 0 alabilirsin, x yerine 1 alabilirsin, 2 alabilirsin, 3 alabilirsin ve 4 alabilirsin. Devamını getiremezsin. Ardışık 4 sayının toplamı 4 çarpı 5 bölü 2 eşittir 10 olarak karşımıza çıkacaktır. Cevap D şıkkı olur değerli arkadaşlar. Bu sorumuzda arkadaşlar Merve Türkçe, matematik ve fizik adlı 3 dosyayı her biri kendi içerisinde sabit bir indirme hızıyla bilgisayarına indirmiştir. Merve'nin bu dosyaların her birini bilgisayarına indirme hızı ve indirme süresi aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu tabloyu şöyle bir inceleyelim mi beraber? Mesela Türkçe için bakacak olursak arkadaşlar. Ne diyor? İndirme süresi 1.9 saniye. İndirme hızı saniye başına 80 MB. Güzel. Matematiğe de bakalım. İndirme süresi 2.4 saniye. İndirme hızı saniye başı 65 MB.
Olayı anladık galiba. Fiziğe baktığımızda indirme süresi 2,5 saniye ve indirme hızı saniye başı 60 MB. Güzel. Şimdi sorumuzu okuyalım. T, M ve F sırasıyla Türkçe, matematik ve fizik dosyalarının megabayt türünden boyutlarını göstermek üzere aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi dostlar, T'yi bulmak için ne yaparsınız biliyor musunuz? 1.9 saniye sürüyor ya. Evet hocam. Saniye başı 80 megabayt indiriyor. Evet. Bu ikisini çarptığım zaman bakın 19 çarpı 8 yani 152 megabayt elde ettim. Hadi matematiğe bakalım. Bakın dikkat. İndirme süresi 2.4. Tamam. Peki saniye başı 65 mi indiriyoruz? Evet. Çarpıyorum arkadaşlar. 156 megabayt diye buldum. Geçtim fiziğe. Bakın indirme süresi 2,5. Saniye başı 60 mı indiriyor? Evet. Yani 25 ile 6'yı çarp diyor. Buradan bakın 150 megabayt olarak buluruz. Dolayısıyla matematik en büyük boyutlu, sonra Türkçe, sonra fizik çıktı karşımıza. Yani cevabımız A şıkkı olarak bulundu. Sorumuzda arkadaşlar sayı basamaklarını bize kullandıracak. Bakın ne demiş? AB ve BA iki basamaklı sayılardır. Devamında AB'nin karesi eksi BA'nın karesinin 495 olduğunu söylemiş. Bakın burada hemen iki kare farkı aklınıza gelmeli. Yani ben burada ne yaparım? AB eksi BA çarpı diyorum arkadaşlar. Dikkat. AB artı BA eşittir 495. Hadi beraber çözümleyelim. Tek tek çözümlemek istiyorum bunları. Şimdi AB sayısı 10A artı B'dir. Eksi BA sayısı ise 10B eksi A'dır. Kapattım parantezi. Öbür tarafa geçtiğimde yine aynı şekilde bakın 10A artı B artı 10B artı A'yı elde ettim. Şimdi sol tarafta 9 parantezinde A eksi B geldi. Devam. Sağ tarafta ise 11 parantezinde A artı B. Yani sonuç olarak 99 çarpı A eksi B çarpı A artı B eşittir 495. Şimdi ne yaparım? Her tarafı 99'a bölerim. 99'a böl 1, 99'a böl 5. Ekranın sağ üstüne geçtim. Dedim ki A eksi B ile A artı B'nin çarpımı 5 ise 5 bir asal sayı bakın. O zaman ne olması gerekiyor? 1 ile 5'in çarpımı olması gerekiyor. Yani A eksi B'nin 1 ve A artı B'nin 5 olması gerekiyor. Kardeşim taraf tarafa toplarsan ne elde edersin? 2A eşittir 6, A eşittir 3. Peki B'yi nasıl bulacağız? Tabii ki herhangi bir denklemde yerine yazarak. A eksi B gördüğüm yerde A yerine 3 yazdım. Eksi B eşittir 1. Buradan arkadaşlar B eşittir 2 olarak bulundu. Soru bana neyi soruyor? A ile B'nin çarpımı. 3 ile 2'yi çarptım. Şöyle işaretleyeyim. 6 olarak bulmuş oldum.